Hello.
Herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Bugün biz Tile Game Ultimate oynayacağız. Yani Squid Game'in sadece böyle cam olanı. Bugün bunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım bitirecek miyiz? Şimdi burada başlamışlar. Adamları da biraz şey yapalım. Ve <laughs> takip edelim. Bakalım burası kırık değil. Bakalım burası da kırık değil. Burası da... Ay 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 ay. Anam! <laughs>
Ersin Üskün.
Olacak. Neyse.
Dark Web Killer.
Marbles var. Bu hiçbir şey yaramıyor bu arada. Şimdi şura vardı, şura vardı, şura. Ay.
Ersin Üskün.
Dikkat, bu oyunda kanser olabiliriz. Sanırım oyunu bitirdiğin zaman şuradaki parayı alıyoruz. Oh, düştü. Buraya şöyle kızı izleyelim. Geberdi. Aa bak orası da şeymiş. Şimdi kesin burasıdır. Ama böyle şey olmaz ya. Sinir oluyorum ben böyle oyunlarda. Şuraya gelmişiz. Şimdi buraya gittiniz, buraya gittiniz, buraya gittiniz, buraya gittiniz. Sonra buraya gittiniz. Sonra buraya. Sonra buraya. Tamam hadi. Hadi lütfen. Sonra bacılar. <laughs> Buraya.
Oo helal hadi.
Hadi koçum. La kıza bak. Ben niye çarpılıyorum? Tamam. Normal bir şekilde devam edelim. Şimdi buraya, buraya. Kız nasıl yapıyor ya? Oha. Burada neydi bacım?
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle.
<laughs> Bu ne ya? Var artık bu şekilde uzun videolar gelecek çoğunlukla. Yani shortsları da isterseniz tabii atarım. Ama shortslar da gelir herhalde. Buraya kadar bak kız geldi tamam mı? Sonra buraya gitti, buraya gitti, buraya gitti. Sonra şuraya. Sonra buraya, sonra buraya. Tamam. Şimdi buradan buralar kırıldığına göre buradan da buraya. Arkadaşlar bu kızlar bayağı gidiyor. Hayır!
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bitti. Şimdi yeni tur ve orta. Şu beginner çıksa bitiririz belki. Orta çıktı arkadaşlar. Ay ay ay. Ben niye gidiyorum ki oraya? Tamam şimdi hep buradan gidiyorlar. Buradan yürüyün. Tamam sonra şuraya. Sonra buraya. Haydi devam. Ay. Ben niye öylenin oraya gidiyorum ya? Gerçekten salak kız.
Tamam, şimdi buraya gidiyoruz. Tower of Hell gibi bir şey yapmışlar böyle. Bir kere kazansam içim gam yemeyecek. Evet, biraz ilerledik şimdi. Gitmeye de devam ediyorlar. Evet, sonra <laughs> burasıymış. Sonra şura. Evet. Şimdiki burası. Arkadaşlar çok az kaldı. Şurada bakar mısınız? Vallahi kalpten gideceğim ha. Şurada dikiliyor. Biraz yürüsene kanka. Evet, sonunda bir Allah'ın kulu yürümeye şey yaptı. Bu arada 5 dakikadır bekliyoruz resmen. Evet, şimdi burada da bir 5 dakika seansı. <laughs> Kız kendini yine feda etti. Sanırım bir dakika. Burası tamam. Evet, burası. Hadi gidiyoruz. Burası. Burası. Evet. Sona hadi. Hadi canım arkadaşlarım. Deneyin hadi. Evet. Sonunda bitiş. Oo. Burada 6000 liram vardı ve 12.000 TL'm oldu bakın. Oh my god. Böyle bitirdik şimdi. Evet, biz tekrardan bir gidiyoruz. Tabii ben unuttum da. Neyse, çaktırmayın. Bunların nasıl bir beyni var be? Kız öldü. Nazar değdirdik ya.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle.
Biz tekrar gidiyoruz. Yine az kaldı. Şimdi buradan şöyle şöyle. Yok, şuradaydı sanırım. Şuradan 1, 2, 3 diye gidip şuradan atlıyorduk. Şimdi burası değil. Burasıymış. Evet, şimdi sanırım bura. Şura, şura, şura. Mıydı?
Çok mu komik?
Aa! Yine geldik böyle. Gidiyoruz. Taktik denedim.
Created with free version for non-commercial use.
Videomuzun sonuna geldik. Beni izleyen herkes ve buraya kadar gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.